Merhaba, size Supertown'dan bahsetmek istiyorum. Super Town, içinde olduğumuz bu zorunlu izolasyon dönemiyle aniden karşı karşıya kaldığımız problemlere lokal çözümler üretmek için burada. Peki nedir bu problemler? Sosyal izolasyonun getirdiği psikolojik sorunlar. Hazır gıdaların ve paketlerinin insan sağlığı üzerindeki negatif etkileri ve bu süreç boyunca çalışamayacak olan ve bu sürece daha önceden hazırlıklı olmayan, ekonomik güvencesi olmayan bireylerin yaşadığı ekonomik problemler. Super Town, bireylerin afet durumunda toplumsal izolasyona adaptasyonunu otomatize edecek, sürdürülebilir paylaşım ekonomisine dayalı, ön görüşmeleri yapılmış, yerel doğal besin tedarik ve teslimat zincirleriyle entegre çalışan bir platformdur. Diyelim ki,
Evde doğal krem ve diş macunu yapıyorum ama vaktim olsa ekmek de yapmak isterdim.
evet, ekmek yapmak için zamanın olmadığını biliyoruz. Ama ne kadar şanslısın ki dilersen kurduğun topluluğa tüm topluluk için ekmek üretecek birini ekleyebilirsin. Ve kendi ürettiğin değerle ekmeği takas edebilirsin. Üstelik bu takas sırasında sana daha önceden işbirliği kurduğumuz kuryeler eşlik edecek. Peki, bütün bu izolasyon süreci boyunca yaşayacağımız tek problem gıda mı?
Herkes yemek içmekten konuşuyor. Bu kaloriler nerede yakılacak acaba? Ben de antrenörünüz Ömer. Sizlere antrenman yaptırabileceğimi düşünüyorum. Sağlıcakla kalın.
Evet, bu süreçte hepimiz çok yedik ve çok hareketsiz kaldık. Ama yine şanslıyız ki dilersek ürettiğimiz değerleri takas ederek bizi forma sokacak bir antrenman arkadaşımızı grubumuza ekleyebiliriz. Super Town içindeki topluluklar birbirlerini tanıyan ve aralarında organik güven bağı bulunan insanlardan oluşur. Yani burada hepimiz arkadaşız. Supertown'da dileğimiz, iki bin yirmi bir yılının Mart ayında gerçekleştirmeyi planladığımız global açılımla tüm dünya insanlarına aralarındaki bu organik arkadaşlık bağını hatırlatmak.